Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. İzleyene özel genel bir açılım olacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinize edin. Fincanınıza da ve tabağınıza da ayrıntılı bir şekilde bakacağım güzel dostlarım. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz ve videomu beğenerek beni de gerçekten desteklemiş olursunuz sevgili dostlarım. Bakalım neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Güzel insanlar, falınızı açıyorum dostlarım. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, biri sizin kalbinize hançer saplamış. Sizin kalbinizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki siz bu kişiden kurtulmuşsunuz. En azından sevinmişsiniz böyle yaptığına. Gerçek yüzünü gördüm. Daha ileriden evlensem ne olurdu? Daha da çok üzülürdüm diye kendinizi böyle avutmuşsunuz arkadaşlar. Bu kişi şu anda sizin karşınıza tekrardan gelecek ve sizinle bir konuşma gerçekleştirecek. Ee, ve bu konuşmaya çok şaşıracaksınız ama yine de kabul etmeyeceksiniz. Hem o kalbim yaralı hem de bir şey olmamış gibi özür dilerim olsa kabul edecek deyip düşünebilir. Bu kişiye çok e, dikkatli olun arkadaşlar. Bu kişiden hiçbir cacık olmaz, yaramaz, onu söyleyeyim. E, yine sizi kandırmaya çalışacak bu kişi. Bu kişiye çok dikkat edin derim dostlarım. yirmi beş otuz yaşlarında burada bir bayanla tanışacaksınız. Bu bayan size iş konusunda destek olacak arkadaşlar. Yani yirmi beş otuz yaşlarında bir bayanla tanışıyorsunuz. Bu bayan size iş konusunda arkadaşlar destek olacak. Yani bayağı böyle bir sizi mutlu edecek, sevindirecek bir bayan yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. İki tane mutlu haberiniz var arkadaşlar. Hem de musmutlu. Yani sizi sevindirecek iki tane çok mutlu bir haberiniz var. Bu haber de size ikisi de erkekten gelecek. Yani erkekten iki tane mutlu haberiniz var dostlarım. Çok fazla para harcayacaksınız bu yazın arkadaşlar. Nişan mı var, nikah mı var, farklı özel bir mesele mi var ama bu yazın biraz fazla para taşınacak, para harcayacaksınız. Şu an Nisan ayındayız arkadaşlar. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi bir yılındayız. Böyle Haziran, Temmuz gibi biraz fazla para cebinizden çıkacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Tabii ki harcamalarınıza dikkat edip tutumlu olursanız istediğiniz bir şey var galiba. Onu alacaksınız arkadaşlar.
Size hem para verip hem bir şey al diyen ve sonra da niye bu kadar harcadın, niye şöyle yaptın hesap soran biri var. E madem hesap soracaksan git kendin al alacağını. Ya da e, fişi göster görsün. Sanki bizim elimizde parayı e, düşürtmek, azalmak. Yani nasıl diyeyim, böyle paraları sanki biz koyuyoruz şu kadar bu kadar olacak diye böyle hesap soran biri var. Ailenizden biri soracak. Çok sinirleneceksiniz. Saçları beline kadar uzun sarışın bir bayan var. Bu bayan arkadaşlar sizi çok kıskanıyor bakın. Saçları uzun, sarışın, hafif zayıf bir bayan. Ee, sizi bayağı böyle bir kıskanıyor. Bayağı böyle bir hasetlik ediyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. altı rakamı çıkmış. Yani siz Haziran ayında istediğinize, hedefinize kavuşuyorsunuz. Haziran ayında arkadaşlar. Hedefinize, isteğinize Haziran ayında kavuşuyorsunuz güzel dostlarım. Tam arkanızı döndüğünüzde arkadaşlar çok güzel bir kısmetle karşılaşacaksınız. Yani tam böyle arkanızı dönüp çok özel güzel bir kısmetle tartışacaksınız dostlarım. Çok güzel bir işe gireceksiniz arkadaşlar. Şu an iş arayan, çalışmayan arkadaşlarımız varsa çok özel e, güzel bir işe gireceksiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, evin içinde büyük bir tadilat var yazın sonunda. Bir değişiklik, bir karışıklık olmuş, onu düzelteceksiniz. Yani evin içinde büyük bir tadilat var arkadaşlar. Yani bir hazırlık bir şeye. Bir hazırlık var yani, öyle diyeyim size. Biriyle iddiaya gireceksiniz. E, bu iddiayı siz kazanacaksınız dostlarım. Yani biriyle iddiaya giriyorsunuz. E, bu iddiayı siz kazanacaksınız. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Üzerinizde çok göz, çok nazar var. Yani bayanların çok gözü var sizde dostlarım. Yani bayanların çok gözüne, çok nazarına, hasetine geliyorsunuz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar sizin üzerinize doğru çok güzel bir rüzgar esecek dostlarım. Yani açık denizden size çok güzel bir rüzgar böyle esiyor ve size bir şey getiriyor arkadaşlar. Çok güzel bir rüzgarla karşılaşacaksınız. Onu net söyleyeyim size dostlarım.
Rotanızı çizmişsiniz. O şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bence de o şekilde devam edin. Siz rotanızı çizmişsiniz. Hayırlı bir şekilde o çizginizi bozmayın. İstediğiniz o şeye kavuşacaksınız arkadaşlar. Ayrı olduğunuz kişiyle dostlarım öyle bir öfkeyle ayrılmışsınız ki, öyle bir çıkmaz sözler söylemişsiniz ki ona. Siz de ona tabii karşılıklı. Yani bayağı böyle ağza alınmadık sözler konuşulmuş. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Büyük bir öfke var içinizde ona karşı. Sizin de ona karşı büyük bir öfke var. Ama yine de siz birbirinizi düşünüyorsunuz. Böyle de bir şey var ama gün gelir devran döner, siz karşılaşacaksınız bir yerde. Ama karşılaştıktan sonra da çok pişman olacaksınız. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Çok güzel giyinmiş bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Özel bir yere bu. Giyinmiş, süslenmiş, çok özel, güzel bir yere katılacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, su yüzüne çıkacak arkadaşlar gerçekler. Şu an sizden gerçekleri gizleyen biri var. Hepsi su yüzüne böyle çıkacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sağlık açısından arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ufak tefek kırık çıkık olabilir. Çok dikkat edin kendinize yürürken. Yani gerçekten çok artık bir dört gözlü olmamız lazım yani. Şöyle söyleyeyim, anne babanızın ufak bir sağlık sıkıntısı var. Bunlar düzelecek. Umarım sağlıksız bir şekilde hayatına devam ederler. Ya anneniz ya babanız biraz üzgün gördüm. Yani biraz sanki maddi manevi biraz üzülmüşler gibi geldi bana arkadaşlarım benim. İmkansız olan bir şeyi başarıyorsunuz dostlarım. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, imkansız olan bir şeyi çok güzel bir şekilde başarıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar ama başarıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, siz kendinizi suçluyorsunuz. İşte ben ne yaptım, ben ne ettim? Kalbinize ata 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 arkadaşlar. Hem kendinizi suçluyorsunuz hem arkadaşınız sizi biraz böyle gaza getirmiş galiba. İşte neden ayrıldın, neden barışmıyorsun, carttı curttu. Hiç bunlara takılmayın. O sizin kararınız, başkasının değil. Ama kendinizi de suçlamayın derim dostlarım. Çevrenizin çok böyle etkisi altında bazen kalabiliyorsunuz istemsiz bir şekilde. Ama işte bunlara kalmamanız lazım dostlarım. Kimse kimsenin hayatı ilgilendirmez.
Şöyle söyleyeyim, biri sizin gibi olamadığı için arkadaşlar sizin hayatınızı bozmaya çalışan yakın bir arkadaşınız var. Alttan alttan sanki sizi fişekliyor gibi geldi bana. Yani kendi öyle aşk yaşayamıyor ya, ilişkisi olan, düzgün ilişkisi olanlar. O yüzden kıskanıyor bu kız sizi ya da bu erkek. Şu an e, birkaç tane böyle bir sorun yaşıyorsunuz dostlarım. Bu sorunlar zaman zaman geçecek, merak etmeyin. Yani bir son bulacak, onu söyleyeyim. Zaman zaman geçecek, e, son bulacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin dostlarım, öyle söyleyeyim size. Burada büyük bir çadır var. Çadırı açmış. İçinde oturuyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir yer, yerine yeni bir şey keşfedeceksiniz. Bu ev olur, araba olur, iş yeri olur. Her şey olabilir. Yeni bir yer, yeni bir şey keşfedeceksiniz dostlarım. Dostlarım siz bir şeyin peşine koşmuşsunuz. O koştuğunuz şeyin peşine koşuyorsunuz ya arkadaşlar, onu yakalayacaksınız. Hiç merak etmeyin, koşturuyorsunuz. Hıp hızlı bir şekilde onu yakalayacaksınız dostlarım. Birini arkadaşlar e, güle güle oynaya oynaya birine yollayacaksınız. Yani onu uğurlayacaksınız. Çok güzel bir yere, hedefine doğru birini uğurluyorsunuz hane içinden dostlarım. Şöyle söyleyeyim, her zaman pozitif olun. Negatif olmayın arkadaşlar. Yani negatif olursanız hep negatifler sizi bulur. Yani hep pozitif olun. Yani bu falda diyor ki size pozitif ol. Yani işaretleri devam et. Çok getirisi olacak bir şeye girişeceksin zaten diyor arkadaşlar. Şu an dumanlı bir yer görüyorum. Yani içiniz böyle bir dumanlı çıkmış arkadaşlar. Böyle buğulu buğulu, dumanlı dumanlı. Onu açmanız lazım. Ki rahat nefes alasınız diye. Birazcık daha toparlanın derim dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Bu fal size diyor ki biraz daha pes etme. Devam et. Çabaların mükafatını alacaksın diyor dostlarım. Hani beklediğinizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Size bir zarf ya da bir evrak geliyor dostlarım. Zarf ya da evrak. Ee, bunu görünce çok sevineceksiniz. Bu mal mülk mirasla alakalı galiba arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Birisi böyle vurguluya vurguluya arkadaşlar laf söz sokacak. Yani böyle vurguluya vurguluya laf söz sokacak biri var. Ee, hiç bu kişiye taviz vermeyin. Dikkatli olun arkadaşlar. Ağzınızdan laf almaya çalışacak kişi bu dostlarım.
Bir kişi gitmiş tekrardan ortaya çıkacak. Yani bu giden kişi tekrardan ortaya çıkıyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim, biri size arkadaşlar e, dikkatli olmanız konusunda tavsiyeler verecek. Onu net söyleyeyim, o tavsiyeleri dinleyin. Çok dikkatli olun derim arkadaşlar. Biri sizi bir kişi konusunda uyaracak dostlarım. Böyle ufak bir kalabalıklı bir ortama gireceksiniz arkadaşlar. Yani çok kalabalık ufaklı bir ortama gireceksiniz dostlarım. Yani orada galiba özel güzel bir şeylerle karşılaşacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, hedefinizi üç ay sonra tutturuyorsunuz arkadaşlar. Yani hedefinizi üç ay sonra tutturuyorsunuz. Şöyle sallayalım. Evet. Şöyle söyleyeyim, üç tane dileğiniz olacak. Ama daha vakti, daha zamanı var dostlarım üç dileğinizin. Bakın da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Burada kalıcı bir aşk görüyorum arkadaşlar. Çok özel, güzel, kalıcı bir aşka sahip olacaksınız yani. Bu aşk size gerçekten çok etkileyecek. Moraliniz düzelecek, keyfiniz yerine gelecek. Çok özel, güzel bir aşka sahip olacaksınız dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Şu an bir konuda bir e, tedavi görüyor musunuz siz ya da aileniz arkadaşlar? O kişinin çok mutlu olması lazım. Hep pozitif bir ortamda, hep gülmeli ortamda durması lazım. Yani bir anda e, bir sürpriz de ona yapılsa daha güzel olur bence. Daha çok bir insan da heyecanlanıyor. Sürprize kim heyecanlanmaz ki dostlarım? Şöyle söyleyeyim, siyahtan beyaza geçiyorsunuz arkadaşlar. Şu an sıkıntılı bir süreçtesiniz. O sıkıntı süreci atlatıp beyaz döneme geçeceksiniz dostlarım. Hiç merak etmeyin. Dostlarım şu an sorun yaşadığınız biri var. Aileden olur, iş yerinden, sevgiliniz, nişanlınız, eşiniz olur. Sorun yaşıyorsunuz. Bu sorun bayağı böyle bir devam ediyor. Belki de uzun zamandır devam ediyor. Artık bıkmışsınız. Bu sorunla uğraşmaktan o kadar çok o kadar çok bıkmışsınız ki buna bir çözüm bulmanız lazım. Yani bayağı böyle bir kafa patlatıyorsunuz şu an bunu çözebilmek için. Ama sizi bayağı böyle bir yormuş bir sıkıntı. Onu söyleyeyim size dostlarım. Bayağı böyle bir yorulmuşsunuz.
Bir ya da iki ay sonra arkadaşlar <coughs> o kişi ortaya çıkıyor. Beklediğiniz kişi bir ya da iki ay sonra ortaya çıkacak arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Ama bu kişiye yine de dikkatli olun, konuşmalarınızı, hal ve hareketlerinizi yine de dikkat edin derim dostlarım. Sizi derinden etkileyecek biri var arkadaşlar. Yani bu kişi sizi derinden etkileyecek ve çok şaşıracaksınız. Bayağı sizi derinden etkileyecek biri çıkacak karşınıza dostlarım. Biri size es geçmeye çalışıyor. Ama anlayacaksınız neden beni esip geçtiğini anlayacaksınız. Çünkü farklı bir şey çıkacak o işin altından dostlarım. Üzerinizde kronik bir yorgunluk var arkadaşlar. Bunu hissedebiliyorum. Belki de uzun zamandır devam eden halsizlik, yorgunluk, atalet hali. Vitamin eksikliğinden büyük ihtimal bu oluyor. Bir vitaminlerinize baktırın derim arkadaşlar. Çok her gün yorgun yorgun da iyi bir şey değil. Şöyle söyleyeyim, biraz vaktinizi birine ayıracaksınız. Onu düzeltmek için. Yani manevi yönden birini düzeltmek için vaktinizi ayırıyorsunuz birine arkadaşlar. Ama boşa gitmeyecek. Onu gerçekten düzelteceksiniz o kişiyi. İşleriniz yolunda gidiyor yavaş yavaş arkadaşlar. İşlerinizi yavaş yavaş adım adım düzelteceksiniz. Yavaş yavaş yoluna girecek. Belirli bir süreç var. O süreci atlatacaksınız. Hiç merak etmeyin dostlarım. Yani önümüzdeki aylarda, önümüzdeki günlerde zaten bunu göreceksiniz siz de. Kısa bir yolculuğa çıkıyorsunuz arkadaşlar ailenizle. Bir meseleyi çözmek, bir meseleyi halletmek için ailenizle birlikte kısa bir yolculuğa çıkacaksınız dostlarım. Biri size zarar vermeye çalışıyor. Çünkü neden? Sizin hırslı olduğunuzu görüyor. Nasıl çalıştığınızı, nasıl çabaladığınızı görüyor. Ve sizi gerçekten hayatınızı bozmaya çalışan biri bu arkadaşlar. Hırsınızı hiç sevmemiş bu kişi. Şu an bir mevkiye doğru çıkmak istiyorsunuz. Dostlarım, o mevkiye ulaşacaksınız. Ama size dolu dolu da bakışlarda hissedeceksiniz. Tabii ki başarılı insan her zaman kıskanırlar. Ve siz de kıskanacaklar. Siz de bu kişilerle zaten baş etmesini de bileceksiniz zaten dostlarım. Gönlünüzden geçen bir şey var ya da bir iş var. Gönlünüzden geçen bu işi ya da bu şeyi arkadaşlar kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin dostlarım.
Biri sizden bir şey isteyecek bir iki hafta içerisinde, siz de yapmayacaksınız. Çünkü neden? Biri isteyecek, yapılacak bir kişi değil bu. O yüzden boşa çenenizi, kalbinizi yormayacaksınız. O insan için değmez diyeceksiniz. Birini yakalamaya, onu görmeye çalışıyorsunuz. O kişiyi yakalayıp o kişiyi göreceksiniz dostlarım. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Ee, videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel takipçilerim. Hoşça kalın.